Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük bir kutu açılımı videosu yapıyoruz. Hemen Brawl Pass'ten başlayalım. Yani böyle küçük kutular biriktirdim. Bir şey çıkmadı. Elmasımızı alalım. Ve Poco! Arkadaşlar ve Poco çıktı. Güzel. Şimdi kupa yolu. Kupa yolunu böyle biriktirdim. Nita ve Nita'mız arkadaşlar. Nita'yı da aldık. İkinci karakterimiz savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Hesaplaşmayı aldık. Ücretsiz hediye geldi bu arada. Ve bir şey çıkmadı. Ve bir tane daha karakter Colt. Bu da üçüncü karakterimiz arkadaşlar. Üç tane karakter çıkardık. Görüyorsunuz. Ücretsizimizi alalım. Acaba ne? Poco'ya güç puanı. Hı? Kaynaklara yeni bir şey geldi. Tabii ki hiçbir şey. Ama almış şey gelmiş. Kod bire de şey yazayım. Size bir kod da önereceğim. Bir tane kod biliyorum. Şimdi onu yazacağım da bu telefonla yani buna çok şey olmuyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç tane karakter çıkardık. İlk olarak Poco. Sonra Nita. Ondan sonra da Colt. Colt abi. Nita ayı. Poco rock. Poco gitar çıkardık. Yani bence güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like atın. Şöyle şeyimi, I D'mi de göstereyim. Arkadaşlar isteği atarsınız. Söylüyorum. Q sıfır, bütün harfler büyük. Q sıfır sıfır iki tane sıfır V iki Q C sekiz V. Arkadaşlar bütün rakam harfler büyük görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videonun bu kadar.